Celal Şengör'ün tarih bilgisi hakkında ne düşünüyorsun?
Olmayan bir şey hakkında ne düşünebilirim ki? Ben Celal Şengör Beyefendi'nin tarih bilgisi olduğunu zannetmiyorum. Yaptığı açıklamalardan anladığım kadarıyla en son kırk sene önce basılmış kaynakları okumuş. Literatür takip etmediğini fark ediyorum. Gerek Osmanlı tarihi hakkında, gerek Avrupa tarihi hakkında zannedersem literatür takip etmiyor. Ha yani kendisinin ana alanı bu değil. Dolayısıyla literatür takip etmesi de beklenmez kendisinden. Ama literatür takip etmediğinin keşke kendisi de farkında olsa ve yaptığı yorumlara bu yansısa.
Şimdi Fatih'in Müslümanlığı dahi tartışılıyor biliyorsunuz.
Bilmiyorum.
Sekreterine demiş, ben demiş bu Muhammed'in dediklerine inanmıyorum demiş.
Çocuklara çok kötü şeyler öğretiyorlar sağdan soldan. Bir takım insanlar var, bunu arkadaşlar çok monden. Fatih'e Hristiyanlık yaraştırıyorlar. Bir takım arkadaşlar da var, Fatih'in Müslüman olması onları rahatsız ediyor ne hikmetse. Bu yanlış bir tarihtir. Milleti çok büyük sukuta hayale uğratır. Buna dikkat edelim.